iki bin yirmi iki yılı acaba gazetecilere ne getirecek? Ya da radyo dinleyen, televizyon izleyen, gazete okuyan okuyucular için iki bin yirmi iki yılı nasıl geçecek? iki bin yirmi iki yılında basın özgürlüğü ve ifade özgürlüğü acaba nasıl bir baskıyla karşılaşacak ya da bu baskıların getirdiği sonuç bakımından iki bin yirmi iki yılına şimdiden bir sansür yılı olacağını söyleyebilir miyiz? Anımsarsanız yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki tarihli bir genelge yayınlandı. Genelge Cumhurbaşkanlığı imzasını taşıyor. Cumhurbaşkanlığı tarafından yayınlanmış olan bu genelgenin konusu basın yayın faaliyetleri ve iki bin yirmi iki yılı için bir numaralı genelge. Önce genelgenin ne olduğunu kısaca gözden geçirelim. Aslında genelge hiyerarşik amirler bakımından uygulamada özellikle bakanlar tarafından kullanılan astlarına, yani bakanların emir ve talimatı altında bulunan kişilere göndermiş oldukları bir kanunun nasıl uygulanacağı, uygulamada nelere dikkat etmek gerektiğini, emir ve talimatlarıdır ve bir başka deyişle genelgeler aslında kural koymazlar. Genelgeler aslında mevcut kanun hükümlerinin nasıl uygulanacağını açıklamalarıyla birlikte bakanların altında bulunan diğer yöneticilere bildirir. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde artık Cumhurbaşkanlığında genelge yayınlama hakkı var. Peki önemi nedir? Yani bir başka anlatımla genelgenin iki bin yirmi iki Taksim bir sayılı Cumhurbaşkanlığı genelgesinin önemi nedir? Bir hassasiyet ve titizlik bekliyor. Kimlerden? Kurum ve kuruluşlardan ve yöneticilerden bekliyor. Ve konusu dijitalleşme çağında kitle iletişim araçlarının önce ne kadar önemli olduğunu ve bu imkanlardan niçin faydalanmak gerektiğini, bu faydanın da kitle iletişim aracı olarak önemli olduğunun altını çiziyor. Ama diyor ki olası zararlı etkilerden korunmak için bir mücadele başlatmak gerekir. Bu mücadelede de dijital platformlarda yayınlanan, dijital demokrasi içerisinde insanların birbirleriyle olan iletişiminde özellikle zararlı tedbirleri e, özür dilerim düzeltiyorum, zararları en aza indirecek tedbirler alması, tedbirler alınmasını elzem kabul ediyor. Yani tehdit ve tehlikelerden insanları korumak gerekiyor. Özellikle çocukları ve gençleri korumak gerekiyor. Aile kurumunu korumak gerekiyor. Ki yapılmış olan tespite göre yayınlanan dijital ortamdaki yayınların, basın yayın faaliyetlerinin tehdit ve tehlikelerle dolu olduğu söyleniyor. Yanlış medya içeriklerine sahip olduğunu söylüyor ve bunun da aslında ciddi bir konu olduğunu söylüyor ve gençleri kötü alışkanlıklardan kurtarmak gerektiğinin altını çiziyor. Çocuklara verilen önemin, aileye veren, verilen önemin ne kadar önemli olduğunun altı çiziliyor. Çünkü deniyor genelgeye göre milli kültürümüzü yabancılaşmaya veya yozlaşmaya karşı korumalıyız. Sosyal medya ortamındaki bütün bu zararlı etkilerden kurtarmalıyız. Yani dijital ortamda yapılan ve toplumun temel değerlerine aykırı unsurlar görülürse, ki diyor son günlerde bu tür görüntüler fazlalaşmıştır, bu tür yayınlar artmıştır ve yabancı unsurlar taşıyan milli menfaatlerimize aykırı pek çok televizyon programlarının toplum üzerinde yıkıcı etkileri bulunduğu ifade edilmektedir. İşte dolayısıyla bir anlamda bu genelge tam ve net olmayan ama kavram ve konu bakımından Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun görevinde olan konuları nasıl yorumlamak gerektiğini anlatan bir genelgedir. Milli ve manevi değerlerimize uymayan yayınlar, ister gazete, ister radyo, ister televizyon olsun bir anlamda mücadele edilecektir. İşte bu mücadeleyi de Türkiye'de kurum ve kuruluşlardan beklemektedir Cumhurbaşkanlığı ve arada kurum ve kuruluşların dışında da yöneticilerden büyük bir hassasiyet, büyük bir titizlik istemektedir. Bunların takibi ve bunlarla mücadele konusunda. O halde bundan sonra Cumhurbaşkanlığı Genelgesi'ne göre basın yayın faaliyetleri hassasiyetle ve titizlikle izlenecektir. Bir başka anlatımla bu anlamdaki hassasiyetlerin ve titizliklerin projektörleri altında takip edilecektir. Oysa Anayasa Mahkemesi internet ortamındaki yayınlar bakımından ne kadar önemli olduğunu her kararında altını çizerek açıklıyor.
Diyor ki internet modern demokrasilerde başta ifade özgürlüğü olmak üzere temel hak ve özgürlüklerinin kullanılması bakımından araçsal bir değere sahiptir. Bir başka anlatımla Anayasa Mahkemesi'ne göre internetin sosyal medya zemini üzerinde yaratmış olduğu demokrasi, kişilerin bilgi ve düşüncelerini açıklamasına, karşılıklı paylaşmalarına, yaymalarına yarayan vazgeçilmez bir niteliğe sahiptir ve bu niteliğe sahip olan kitle iletişim araçlarının en azından sınırlandırılması bakımından, bu sınırlandırmalarda nelere dikkat etmek gerektiği bakımından dikkatli olmaları gerekmektedir. Ve Anayasa Mahkemesi'nin deyimiyle internet ve sosyal medya araçları konusunda yapılacak olan düzenleme ve uygulamalarda devletin ve idari makamların çok hassas davranmaları gerektiği açıktır diyor. Anayasa Mahkemesi bir taraftan böyle söylüyor ama ifade özgürlüğü ve basın özgürlüğünün önümüzdeki yıl bakımından özellikle iki bin yirmi ikide hiç de aydınlık bir mecra olmayacağı, sansürleneceği bir başka deyişle anlatılan çocuklar adına, aile adına, gençler adına daha hassas ve titiz davranılması gerektiğini söylüyor. Bir başka deyişle şunu ifade etmekte fayda var. Kuşkusuz ailenin, çocukların ve gençlerin internet ortamındaki zararlı yayınlardan ve zararlı mecralardan kurtulması ve korunması gerektiği çok açıktır. Ama bu açık olan internet ortamındaki sınırlandırmalar için elimizde tek bir ölçüt vardır. O da Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile Anayasamızın yirmi altıncı maddesinde yer alan sınırlandırmalarla yetinmektir. Ama öyle gözükmüyor. Dolayısıyla iki bin yirmi iki yılının baskılı ve bir başka anlamda da ifade ve basın özgürlüğünün baskı altında tutulduğu bir yıl olacağı açıktır ve bellidir.